Veka Turizm Müdürü Mevlüt Kuştepe, yeni tip koronavirüs salgınına rağmen tüm tedbirleri alarak çalışmalarını devam ettirdiklerini, hiçbir zaman pes etmediklerini söyledi. Bu sürecin Adıyaman ve Türkiye ile sınırlı olmadığını aktaran Kuştepe, bütün yolcuların seyahat öncesi H E S kodlarını aldıklarını, riskli olan yolcuları kabul etmediklerini vurgulayarak süreci nasıl yönettiklerini anlattı.
Bu süreç e, sadece Adıyaman, Türkiye ile sınırlı değildi aslında. Tüm dünyayı etkisi altına alan bu salgında e, biz tüm tedbirlerimizi alarak, gerek araçlarımızda dezenfekte ederek, gelen ve katılan bütün yolcularımıza kolonya ikram ederek elimizden gelince önlem almaya çalıştık. Sürekli araçlarımızı temizledik. Gelecek olan bütün yolcularımızın öncesinde H E S kodlarını aldık. Riskli olan yolcularımızı kesinlikle araçlarımızda seyahat için bırakmadık. Bu süreçte e, tüm dünyayı etkisine altına alan bu salgın hastalığında sektörümüz çok çok kötü şekilde etkilendi. Fakat biz e, hiçbir şekilde personellerimizi işten çıkartmadık. Kalacak olan bütün e, personellerimiz devam etti açıkçası.
Bu süreçte tüm dünyayı etkisi altına alan salgında turizm sektörünün çok kötü etkilendiğini dile getiren Kuştepe, yaz aylarında genelde Karadeniz bölgesine çok tur düzenlediklerini belirtti.
Yelpaze geniş olduğu için sektörümüzde işimiz sadece seyahat değil, yani gezi turları değil, taşıma işimiz de var bizim. Bizim çok şükür taşıma işlerimiz devam etti. Eskiye nazaran o kadar e, hızlı bir revaçta yükselme olmamasına rağmen yine de devam ediyordu işlerimiz. Geçen seneye nazaran aldığımız rezervasyonlarda gerek dışarıdan gelecek olan bütün gruplarda ve Adıyaman'da, Adıyaman'dan dışarıya seyahat edecek bütün misafirlerimizde bir yüzde seksenlik bir azalma oldu. Tabii bu azalma e, bizi maddi olarak çökertmiş olabilir ama e, şey olarak böyle iş hevesi olarak kesinlikle bizi düşürmedi. Tempomuzu sürekli devam etmeye çalıştık. Bizim bu süreçte hastalıktan dolayı yapamadığımız turları biz hep erteleme derdine düştük. Yani iptal etme kesinlikle yapmadık. Onun haricinde turlarımızın iptal olduğu zamanlarda bile bizler talep üzerine, yani bireysel de tur yaptık. üç dört kişilik de turlarımız oldu. Ailecek turlarımız da oldu. Kapalı turlarımız da oldu. Bu şekilde devam ettirdik. Personellerimizi de hiçbir şekilde mağdur etmemeye çalıştık. Bizim yaz aylarında genelde Karadeniz tarafına çok turlarımız var. Kapadokya'ya, Ege'ye, Marmara bölgesine, Mardin turlarımız, Halfeti turlarımız, günübirlik Nemrut turlarımız sürekli oluyor. Tabii bu iki bin yirmi bizim için aslında hatırlanmayacak bir sene demeyelim. Çünkü e, en güzel iki bin yirmi için hatırlayabileceğimiz Ayasofya Müzesi'nin cami olarak namaz kılabilmemiz oldu bizim için. Sadece ticaret olarak, ticari olarak bakmamamız lazım yıla. Yani biz e, turlarımızın tamam yüzde sekseni iptal oldu ama e, onun haricinde belki kış turlarımız açılır diye düşünüyoruz, ümit ediyoruz. En azından bu önümüz kış. Umarız bir an önce e, aşının bize iyi bir şekilde etkisi olur ve turlarımıza ara vermeden devam ederiz.